Dünyasının önde gelen isimleri sigara bırakma hareketi gönüllüsü olarak sigara bırakma kampanyasına destek verdi.
Bu basın toplantısı sigara bırakma hareketinin organize ettiği bir konu nedeniyle hayata geçen bir basın toplantısıydı. Önemli bir ürünü basınla buluşturdu sigara bırakma hareketi ve bu hareketin de bir parçası olmaktan mutluluk duyuyorum.
Türk sinemasının jönü Murat Soydan. Sigara bırakma hareketinin destekçisi olarak Smoke Forte'u tavsiye ediyor.
Sigarayı bırakma hareketinin tavsiye ettiği Smoke Forte'la sigarayı bırak, hayatına sağlık kat, ömrünü uzat.
Sigarayı bırakın.
Türk sinemasının en çok konuşulan ismi Nuri Alço. Sigara bırakma hareketinin destekçisi olarak Smoke Forte'u tavsiye ediyor.
Sigarayı bırakma hareketinin tavsiye ettiği Smoke Forte'la sigarayı bırak, hayatına sağlık kat. Ben de Smoke Forte kullanıyorum. Tavsiye ederim.
Sigarayı bırakın.
Hababam sınıfının bacaksızı Tuncay Akça, sigara bırakma hareketinin destekçisi olarak Smoke Forte'u tavsiye ediyor.
Sigarayı bırakma hareketini tavsiye ettiği Smoke Forte'la sigarayı bırak, hayatına sağlık kat. Tavsiye ediyorum.
Sigarayı bırakın.
Çocuklar Duymasın'ın seyyar tayyarı Emin Gümüşkaya, sigara bırakma hareketinin destekçisi olarak Smoke Forte'u tavsiye ediyor.
Sigara bırakma hareketinin tavsiye ettiği Smoke Forte ile sigarayı bırak, hayatına sağlık kat.
Sigarayı bırakın.
Ekranların sevilen haber spikeri Gülgün Feyman, sigara bırakma hareketinin destekçisi olarak Smoke Forte'u tavsiye ediyor.
Evet, sigara bırakma hareketinin tavsiye ettiği Smoke Forte'la sigarayı bırak, hayatına sağlık kat. İçenlere illaki bırakmaları için öneriyorum. Smoke Forte.
Sigarayı bırakın.
Avrupa'da 40 milyon insana sigara bıraktıran Smoke Forte, Türkiye'de sigara bırakma hareketi onayıyla satışa sunuldu. Günümüzde sigarayı ilk kez deneyen her 3 kişiden biri tek bir sigarayla bağımlı hale geliyor. Sigara dumanı 4000'den fazla zehirli, tahriş edici ve kansere yol açan kimyasal madde içeriyor. Bu duman ailenizdeki insanları etkiliyor, çocuklarda ve bebeklerde ciddi sağlık sorunlarına sebep oluyor.
Kullanılmış sigara dumanının içinde bulunan yaklaşık 4000 adet teratojenik veya zehirli madde dediğimiz maddeler, kanserojenik maddeler, bunların hepsi bebeğe dış ortamdan solunmasıyla alır ve akciğerleri hassaslaşır. Çok sık üst solunum yolları enfeksiyonu geçirirler. Astıma eğilimlidirler bu çocuklar. Alerjenlere karşı çok duyarlıdırlar. Aynı zamanda sigara anne sütünün oranını da miktarını da azalttığı için beslenme problemleri yaşayabilirler. Büyüdükçe aynı ortamda özellikle hem anne hem baba aynı ev içinde sigara içiyorsa İleriki yaşlarda bu çocuğun akciğer hastalıklarına yakalanma olasılığı çok yüksektir. Kanser oranında normal toplumdan, sigara içmeyen toplumdan en az 100 kat daha fazladır. Yani çocuğun tüm hayatını etkiler maalesef hem anne karnında hem de yeni doğan döneminde sigara içilmesi.
Sigarayı bırakın.
Sigara içerek çocuklarınızı pasif içici hale getiriyorsunuz. Bu kötü alışkanlığınız yüzünden çocuklarınız çok ciddi sağlık problemleriyle karşılaşabiliyor. Sigara hem sizi hem de ailenizi zehirlemekte, geleceğinizi elinizden almakta. Sigarayı Smoke Forte'la bırakın. Sigara bırakma hareketi onaylı Smoke Forte 100 adet sigaradan uzaklaştıran özel mikro kapsüllü filtresiyle, 30 adet nikotin bandıyla ve 30 paket tamamen doğal patentli akciğer temizleme çayıyla Hollanda'dan ithal bir ürün. Avrupa'da satış fiyatı 110 euro olan Smoke Forte bu tanıtıma özel. Sadece 84 TL'ye sizin olacak. Bir telefonla kapınıza gelecek. Hemen ekranın altındaki numaradan bizi arayın, Smoke Forte'u sipariş verin. Sigarayı bırakın, hayatınıza sağlık katın. Bu tanıtıma özel. Sadece 84 TL'ye sizin olacak.
Kaç sene sigara içtiniz Sayın Soydan?
<clears throat> Şimdi ben sinemaya 25 yaşında falan girdim. Ne içki ne sigara içmiyordum. Sinemaya girince alıştık bu şeye. Çünkü rol yaparken yani meşguliyet davasını derken derken alıştık. İçkiye değil de şeye, sigaraya.
Daha çok, evet.
Evet. Ama çok büyük bela sigara.
Çok bela değil mi?
Ben herkese şimdi diyorum ki içki içen de zehirli kendine falan diyor hani sigara gördüğüm zaman. Bunu çok kolay değil yapmak, bırakmak.
Bırakmak.
Ve sonra da bu yardımcı oldu bana sigarayı bırakmaya. Şimdi aklımda bile değil.
Sigarayı Smoke Forte'la bırakın. Bu tanıtıma özel. Sadece 84 TL'ye sizin olacak. Bir telefonla kapınıza gelecek. Hemen ekranın altındaki numaradan bizi arayın, Smoke Forte'u sipariş verin.
Maalesef sigara illetinden yani çok kötü bir şey olduğunu biliyorum. Çünkü bir sahneyi o kameralarla 4-5 defa çektiğimiz zaman o sigarayı tekrar dumanını çekmek içine insanın tekrar üflemek.
Oo.
Boğazları. 500'ü tosla da işi bitirelim. Elini çabuk tut, yoksa vazgeçerim.
Tamam, tamam.
Tabii ki Smoke Forte bu çok önemli bir marka. Ben bunu öneriyorum. Demek bantı var, ağızlığı var, çayı var. Çayını içerken, yudumlarken, sigaranızı zaten nefes alırken bunu bırakacağınıza ben çok eminim.
Evet.
İnşallah çok faydalı bir şey. Herkese tavsiye ediyorum. Tek tavsiye Smoke Forte'yi kullanmak.
Sigarayı Smoke Forte'la bırakın. Bu tanıtıma özel. Sadece 84 TL'ye sizin olacak. Bir telefonla kapınıza gelecek. Hemen ekranın altındaki numaradan bizi arayın, Smoke Forte'u sipariş verin.
Okul döneminde, afacanlık döneminde bir başladık. Ben de 2 saatlik maçta Cebesinde 2 paket sigara bitiriyordum. Sonra bunu 4'e çıkardım.
Serseri. Bir de sen mi çıktın lan velet? Sırıtma lan, defol.
Abi siz hiç iki ayak üzerinde duramaz mısınız?
Bana bak, yakalarsam ayaklarından asarım senin.
Sırtımdan 17 santim açtılar ve 3 tane direnle girdiler. Akciğerimi 33 gün yıkadılar. Ama
Büyük bela çünkü.
Bu Yeni bir ürünle bundan herhalde tamamen bırakacağız.
Büyük bela.
Smoke Forte'u kullanmayı tavsiye ediyorum.
Sigarayı Smoke Forte'la bırakın. Bu tanıtıma özel. Sadece 84 TL'ye sizin olacak. Bir telefonla kapınıza gelecek. Hemen ekranın altındaki numaradan bizi arayın. Smoke Forte'u sipariş verin.
Şimdi siz de sigara içtiniz.
Evet işte. Uzun yıllar içtim.
Kaç yıl içtiniz?
Yani 30-40 sene diyebilirim. Hem kendimi hem evimdeki insanları rahatsız ettim. Karşımdaki insanları rahatsız ettim. Sanatçı arkadaşlarımı ağzımın kokmasıyla rahatsız ettim. Anam dedi ki Tayyar sen ne yaptın? Anacığım dedim, sütlacı fırına verdim.
Tesadüf yani.
Tesadüf mesadüf. Anacığım bu böyle de yenir dedim. Bunun adı da fırın sütlaç olsun dedim. Değil o değil, patladı gitti. <laughs> Bu sigaranın zararlarını anlatmakla bitmez.
Siz ne yaptınız bu illetten kurtulmak için?
Tabii ki. Evet, onu kullandım.
Bunu kullandınız.
Evet.
Çok kısa bir sürede de bıraktınız, değil mi?
Evet. Yani herkese tavsiye ediyorum. Çok güzel bir şey.
Siz şimdi nasılsınız?
Şimdi çok iyiyim. Kendimi çok iyi hissediyorum. Smoke Forte'yi kullandıktan sonra bu iş patladı gitti.
Sigarayı Smoke Forte'la bırakın. Sigara bırakma hareketi onaylı Smoke Forte 100 adet sigaradan uzaklaştıran özel mikro kapsüllü filtresiyle 30 adet nikotin bandıyla ve 30 paket tamamen doğal patentli akciğer temizleme çayıyla Hollanda'dan ithal bir ürün. Avrupa'da satış fiyatı 110 euro olan Smoke Forte bu tanıtıma özel. Sadece 84 TL'ye sizin olacak. Bir telefonla kapınıza gelecek. Hemen ekranın altındaki numaradan bizi arayın, Smoke Forte'u sipariş verin. Sigarayı bırakın, hayatınıza sağlık katın. Bu tanıtıma özel. Sadece 84 TL'ye sizin olacak. İşte Smoke Forte kullanıp sigarayı bırakanlar Smoke Forte'u tavsiye ediyor.
Yaklaşık 10 senedir. Nasıl bıraktım? Yani aslında bir arkadaşımdan tavsiye aldım. Smoke Forte kullanarak. Sigara bırakmak isteyen herkese Smoke Forte öneriyorum.
İşte Smoke Forte kullanıp sigarayı bırakanlar Smoke Forte'u tavsiye ediyor.
Çok eskiden beri kullanıyordum. Bu Smoke Forte ile tanıştıktan sonra bıraktım. Smoke Forte'nin çayı var, bant var, işte filtresi var. Onları kullanarak bir hafta içinde bıraktım. Sigarayı bırakmak isteyenlere Smoke Forte'yi tavsiye ediyorum.
İşte Smoke Forte kullanıp sigarayı bırakanlar Smoke Forte'u tavsiye ediyor.
5 yıldır sigara kullanıyordum. Smoke Forte'yi gördüm ve sipariş verdim. Kullandım ve bıraktım. Smoke Forte'yi herkese öneriyorum.
İşte Smoke Forte kullanıp sigarayı bırakanlar Smoke Forte'u tavsiye ediyor.
Yaklaşık 30 senedir kullanıyordum. Ya son zamanlarda böyle nefes nefese kalma, merdiven çıkamama gibi arazlar başlamıştı. Bu Smoke Forte sayesinde ben inanmıyordum o kadar çabuk etki edeceğine. Çok kısa sürede hiç sigara ihtiyacı hissetmemeye başladım. Çok etkili oldu ve ben şaşırdım bu kadar etkili olmasına. Smoke Forte'yi sigarayı bırakmak isteyen herkese öneriyorum, tavsiye ediyorum. %100 gerçek.
İşte Smoke Forte kullanıp sigarayı bırakanlar Smoke Forte'u tavsiye ediyor.
30-35 senedir kullanıyorum aşağı yukarı. Smoke Forte'yi gördüm. Deneyeceğim dedim kendi kendime. Denedim. Yani bunun mutluluğunu size anlatamam. Nefesim açıldı, yürüyüşlerim değişti. Özellikle de tüm içenlere tavsiye ederim. Bana bile dua ederler. Buna değil, bana bile dua ederler. İçenlere Smoke Forte'yi kesinlikle ve kesinlikle tavsiye ediyorum.
Sigarayı Smoke Forte'la bırakın. Sigara bırakma hareketi onaylı Smoke Forte 100 adet sigaradan uzaklaştıran özel mikro kapsülü filtresiyle 30 adet nikotin bandıyla ve 30 paket tamamen doğal patentli akciğer temizleme çayıyla Hollanda'dan ithal bir ürün. Avrupa'da satış fiyatı 110 euro olan Smoke Forte bu tanıtıma özel. Sadece 84 TL'ye sizin olacak. Bir telefonla kapınıza gelecek. Hemen ekranın altındaki numaradan bizi arayın, Smoke Forte'u sipariş verin. Sigarayı bırakın, hayatınıza sağlık katın. Bu tanıtıma özel. Sadece 84 TL'ye sizin olacak. Bu tanıtıma özel. Sadece 84 TL'ye sizin olacak. Bir telefonla kapınıza gelecek. Hemen ekranın altındaki numaradan bizi arayın, Smoke Forte'u sipariş verin. Sigarayı bırakın, hayatınıza sağlık katın. Bu tanıtıma özel. Sadece 84 TL'ye sizin olacak.